Selam, ben Emre. İşte amaçlarını bulabilmen adına bir reçete. Başlarken videoyu beğen, paylaş, sonuna kadar izle, çözüm adımları olacak. Ee, ve amaçlarını bulabilmende sana bu yazımın fayda getirmesini umuyorum. Buna niyet ediyorum. Beraber güzel bir ilerleyelim isterim. Ee, devam edelim. Sen de birçok kişi gibi insan hayatta bir amacın yoktur. Ee, amaç insana güç verebilir. Amaç insana her gün yataktan kalkma ve işe koyulma gücünü verir. Verebilir diyelim. Diyebiliriz ki amaç insanın ihtiyacıdır. Tamam. Yani amaç arkadaşlar aslında bu kadar önemli bir nokta. Hayatında amaca sahip olman e, güç, sana güç verebilir. Yataktan kalkma, işe koyulma gücünü verebilir. Ve insan, senin aslında buna bir ihtiyacın olduğunu söyleyebiliriz. Ama birçok insan gibiysen bir amacın yoktur. Ya da en azından bir amacın olduğunu bilmiyorsundur. Başkalarının amaçlarını hizmet ediyor olabilirsin. Veya bilinçsiz olarak amaçların vardır. Belki yıllar önce belirlemişsindir. Hala onları sürdürüyorsundur. Belki o yoldasındır. Tamam. Burası tamamsa geçelim isterim. Şimdi derin amaçlarla ilerleyelim. Hayatta birçok problemi cevaplandırıyoruz ve saatlerce farklı konular üzerine çalışıyoruz. Ancak kaç kişi hayatta neden var olduğunun, bu bir, tamam. Hayatta ge- gerçekleştirmek istediği üst amacın ve hedefin, buraya dikkat et, üst amacın ve hedefin farkında. Şu kısım da arkadaşlar çok kritik. Yani birçok problemi cevaplandırıyoruz. Saatlerce farklı konular üzerine çalışıyoruz. Birçok iş yapıyoruz aslında. Ama yani gerçekten kendine şunu sormanı istiyorum. Hayatta neden olduğunun, neden var olduğunun, hayatta gerçekleştirmek istediğin üst amacın, e, hedefin farkında mısın? Bunun ne kadar üzerine düşündün? Ya da hani ya da ya da dediğim gibi biraz önce hani yıllar önce verdiğin kararları mı hala yaşıyorsun? Veya bu konu üzerine hiç mi kafayı yormadın? Bu gerçekten kritik bir kısım. Devam edelim. Gerçekten bu hayatta neden var olduğunu biliyor musun? Bu soruları lütfen hani ben burada sana soruyorum. Gerekirse direkt aklına cevaplar geliyorsa olabilir. Gerekiyorsa her soruyu okuduğum zaman böyle durdur ve kendin eee, cevaplamanı istiyorum bu soruya. İnteraktif gidelim lütfen, ben sorayım sen cevapla. Bu videodan olabildiğince kendini hayatına değer almanı, değer katmanı istiyorum. Aa, bu arada başlarken de söylemediysem e, yazılarım e-postana geliyor. E, açıklamalardaki veya yorumdaki linke tıklayıp birkaç saniyede e-postanı yazarsan benzeri yazılarımı e-postanda gönderdiğim an okuyabilirsin. Bu fırsatı kaçırma isterim. Tamam. Şimdi hadi soralım, devam edelim. Buradayız, şu kısımdayız. Gerçekten bu hayatta neden var olduğunu biliyor musun? Seni geceleri uyutmayan ve sabahları erkenden uyanmanı sağlayan ve tüm gün karşına ne problem çıkarsa çıksın ilerleyeceğin, gerçekleştirmek isteyeceğin bir amacın ve hedefin var mı? İçini bu amacın ve hedefin ateşi kaplıyor mu? Eğer bu ateşle ilerlersen neleri başarabileceğinin farkında mısın? Arkadaşlar işte bu amaç bu kadar kritik. Yani Seni geceleri uyutmaz, sabahları erken kalkmanı sağlar, tüm gün karşına problemler çıkarsa çıksın ilerlemene vesile olur. Ee, işte bu amaca ve hedefe sahip olursan, bu amacın ve hedefin ateşi içini kaplarsa bu ateşle neleri başarabileceğinin farkında olmanı isterim. O yüzden lütfen bu anlattıklarımdan bir insanın amacının olmasının o insana ne kadar büyük bir fayda getirebileceğini lütfen bil, tamam mı? Şimdi çözüme geçmeden önce bu konular da zaten aslında şöyle bir komple buradan bahsettiğimiz şu konu da şu şekilde aslında zaten çözüm aslında bir nevi. <clears throat> Pardon, şimdi devam edelim. Neredeyiz? Şuradayız. Şurada silelim. Kalemle oynamayı sevdim. Şöyle yapalım. Tamam. Dikkatini lütfen dağıtma. Şimdi ancak birçok insan bu hayatta neden olduğunun bilincinde değil. Hayatta genel ve özel amaçlar belirlememiş ve bunlar için çalışmıyor. Tamam, yani birçok insan böyle. Umarım sen böyle değilsindir. Veya böyleysen de hemen öğren ve hayatında düzeltmeni isterim. Yani hayatında, hayatta sorgulamanı istediğim bir konu bu videoda, bu video ile birlikte ve bu videodan sonra ve hayatın boyunca belki, belki cevabını daha erken bulursun. Belki hayatın sonuna kadar sorgularsın. Bu sana kalmış. Ama her zaman bu hayatta neden olduğunun bilincinde ol. Bunu karar ver, düşün. Bunun bilincine var. Bu konular hani böyle hadi düşündüm, karar verdim olayları değildir. Sen de biliyorsun. Bu olaylar üzerine gerçekten düşünmen gerekiyor. Çalışırken, ödevini yaparken, iş hayatındaysan, iş hayatındayken, eşinleyken, sevgilinleyken, arkadaşınlayken, herhangi bir ortamda bilinçaltında bu sorular varsa emin ol bu soruların cevabını er ya da geç Allah'ın izniyle bulabilirsin. Ama kafanda şu olsun bundan sonra. Bu hayatta neden varsın? İkinci olarak da şuraya geçelim. Hayatta genel ve özel amaçlar belirlememiş ve bunlar için çalışmıyor. Çalışmıyor musun? Ya da genel ve özel amaçları var. Mesela genel amaçtan kastım, birazdan geleceğim. Ee, ya da burada söyleyeyim, çözümde ondan bahsediyorum. Yani örnek veriyorum, dünyadaki açlık sorununu bitirmek. Ya da mesela aa, daha büyük olabilir. Tüm sokak hayvanlarına işte sahiplendirmek. Örnek veriyorum yani. Genel bir amaç. Bu kişisel de olabilir. Yani tüm e, ne diyeyim mesela, çok zengin olmak. Kafadan atıyorum yani. Kafadan atıyorum, sevmesem de cümle e, tamlamayı ya da cümleyi artık deyimi ne dersek. Yani anlıyorsun beni. Özel amaçlar ne mesela? Yani mesela örnek veriyorum, yarın sabah altı, altı buçukta kalkacağım, örnek veriyorum. Aa, ya da yani küçük özel amaçlar, genel amaçlar, özel amaçların var mı? Bak ne yapıyorsan yap, kaç yaşında oluyorsan ol. İstersen on sekiz yaşında ol, İstersen elli sekiz yaşında ol, tamam mı? Fark etmez. Senin bu amaçların var mı? İstersen bin sekiz yüz elli sekiz yılında yaşamış ol. Fark etmez. Senin gerçekten genel ve özel amaçların olması gerekiyor. Neden biliyor musun? Eğer ki sen bu olmazsa, bak birçok faydasını geçiyorum. Bu konuların birçok faydasını geçeceğim.
Mutsuz olabilirsin. Gerçekten mutsuz olabilirsin. Bu sebeple mutsuz. Gerçekten mutsuz. Daha da üzücü olan bu mutsuzluktan kurtulmak için kendini geçici hazlarla oyalıyor. Kısa dönemli hazzın peşinde çünkü içindeki acıyı ve üzüntüyü kapatmaya, görmemeye çalışıyor. Çevrendeki insanları fakat öncelikle kendini gözlemle, tanık olabilirsin. Buraya dikkat et. Viktor Frankl'ın dediği gibi insan derin bir anlam duygusu bulamayınca kendini hazla oyalar. Çok güzel. Burası, yani Viktor çok güzel özetlemiş aslında demek istediğimiz yeri. Yani bu söz buraya çok güzel oluyor. Bak buraya dikkat etmeni istiyorum. İnsan, dikkat ediyor musun? İnsan derin bir anlam duygusu bulamayınca kendini hazla oyalar. Burada aslında arkadaşlar şurada gelmek istediğim, şu, şu kısımda gelmek istediğim kısım şu. Ee, sen hayatta neden olduğunu bilincinde değilsen ve genel ve özel amaçların yoksa mutsuz olabilirsin. Gerçekten mutsuz olabilirsin. Yani işine gidersin, evine gelirsin. İşine gidersin, evine gelirsin. Yani aslında orada da bir amacın vardır. Para kazanmak, aileni geçindirmek veya daha iyi bir hayat yaşamak gibi bir ama bazı amaçların vardır. Ama genelde bunu yaparsın. Ama bu hayatta neden olduğunun bilincinde veya en azından yani yolda olmak çok kritiktir arkadaşlar. En azından yolda olmanın bilinciyle bir şeyler yapmak lazım. Yani o belki hayatta neden olduğunun bilincine hiçbir zaman varamayacaksın. Ama ben inanıyorum ki o yoldaysan, gereken çabayı gösteriyorsan Allah'ın izniyle bir şekilde bulabilirsin. Ama bu soruyu gerçekten kendine hiç sormamış olabilirsin hayatında. Ve şimdi sen bu soruyu hiç sormadan yaşarken, işe giderken, okula giderken, üniversiteye giderken, işte ailenle ilgilenirken, arkadaşlarına, dostlarıyla ilgilenirken bu sorunu düşünsene. Yani birçok şey yapıyorsun. Burada da bahsetmiştim ya. Birçok problemi cevaplandırıyoruz, saatlerce farklı konular üzerine çalışıyoruz diye. Ama hayatta belki de kritik olan bir kısım var. Ve bunu bilmiyorsun. Neden? Arkadaşlar kaç yaşında olursan ol, ölüm çok yakın olabilir. Ve öldükten sonraki hayatı üzerine düşünmek, bu hayatta neden var olduğumuzu düşünmek bence bir insanın hayatı üzerinde yapabileceği en güzel çalışmalardan biri. Birçok konu insan çalışıyorken ölüm, ölümden sonraki hayat üzerine düşünmesi insanın bence hani şey olayı vardır ya, şöyle bir söz söylemeyi severim. Ee, genelde biliyoruz ki kısa dönemli hazzı erteleyen insanlar uzun dönemli, yani şuradaki hazzı erteleyen insanlar uzun dönemde başarıyı elde edebiliyor. Ee, ve yeterince uzun dönemde düşünürsen aslında nereye geliyorsun? Ölüme geliyorsun. Yani bence ölüm konusunu düşünmek insanlar, bence ölüm konusunu düşünen insanlara cevap bulan, bulamayan, arayan insanlar daha başarılı bence olabilir. Elbette bunu bizi karamsarlığa sürüklemenin bir alemi yok. Aa, öyle de sürükleyebilir. Bu sana, sana bağlı. Ama lütfen tekrar konuya döneyim. Şimdi sen bu konu üzerine çalışmazsan mutsuz olabilirsin. Bundan da ötesi, bundan da daha üzücü olan bu mutsuzluktan kurtulmak için kendini ha- geçici hazlarla oyalayabilirsin. Sosyal medyaya girersin, kaydırırsın da kaydırırsın, kaydırırsın da kaydırırsın. İnsanların paylaşımlarını beğenirsin. Tamam. İnsanların paylaşımlarını beğenirsin. Ee, ondan sonra arkadaşını ararsın, saatlerce konuşursun. O der ki işte böyle böyle böyle. Belki bol- konuşma baloncuğu yapabilirim böyle. Konuşma baloncu tavaya benzedi biraz ama. <laughs> Konuş, yani bunu konuşup olanca olduğunu düşün. Yani konuşursun da konuşursun arkadaşınla. O zaman geçer. İşte belki hiç işine yaramay yani elbette hani bilginin işine yaramaması olayı olabilir kullanmazsan ama hani hiç işine yaramayacak kitaplar okursun. Yani mesela çok fazla kitap okumak da ya da çok yani hiç eyleme geçmeden, hiç uygulamadan çok fazla kitap okumak da zararlı bence. Yani biraz böyle düşünmeni istiyorum. Şimdi burada nereye gelmek istiyorum? Birçok kendini geçici hazla oyalayabilirsin. Kendini yemeğe verebilirsin. Kendini alışverişe verebilirsin. Dolar işareti yapacaktım. Ok işareti oldu. Dolar, e, kendini alışverişe verebilirsin. Ya da T L yapayım. Niye dolar yapıyorum, değil mi? Şöyle. Güzel olduysa. Tamam, yani birçok geçici hazla kendini oyalayabilirsin. O yüzden e, aslında buradaki mantık şu: kendinde de insanlara da bir bakabilirsin ama önce lütfen kendine bak. İçindeki acıyı ve üzüntüyü kapatmaya, görmemeye mi çalışıyorsun? Yaptığın eylemlere bakmanı istiyorum sana. Ve bu eylemlerin arkasında yatan motivasyonun içindeki acıyı, içindeki üzüntüyü görmek bile istemediğin o kısmı kapatmak mı? Yoksa gerçekten o işi yapmak için mi yapıyorsun? Veya o iş amacına, hedeflerine hizmet ettiği için mi onu yapıyorsun? Bu konuya bak. Mesela amacını hizmet, amacına, hedefine hizmet ediyor olabilir. Yapmak için yapıyor olabilirsin. Veya içindeki acıyı, üzüntüyü kapatmak için yapıyor olabilirsin. Bunlar sebeplerinden bir, bir, birkaçı. Tamam. O yüzden Viktor Frankl'ın şu dediğini unutma lütfen. İnsan derin bir anlam duygusu bulamayınca kendini hazla oyalar. Kendini hazla oyalamanı istemiyorum. Çünkü kendine belki de yapabileceğin en büyük kötülüklerden biri bu olur. Üstelik eğer senin bir amacın yoksa başka insanların amaçlarının bir parçası olabilirsin. Demiştik ki amaç insanın bir ihtiyacıdır. Maddi ve manevi sebeplerden ötürü birilerinin amaçlarına hizmet edebilirsin. Elbette birilerinin amaçları senin de amacınsa pek de problem yok ama bu amaçlar senin değilse ne için uğraşıyorsun? Evet, hani mesela şu an yaptığın işi zorunluluktan yapıyor olabilirsin. Farklı durumlar olabilir. Bu, yani bu kendi hayatın. Herkes senin hayatına saygı duyması gerekiyor. Ama buradaki gelmek istediğim kısım şu. Senin kendi amaçların yoksa mesela örnek düşün. Birisi bir şirket kuruyor, değil mi? Ve sen mesela gidiyorsun şuraya bir şirket diyelim. Tamam mı? Sen bu şirkette gidip çalışıyorsun ama bu mesela aslında baktığın zaman böyle kendini biraz dışarıdan bakmanı istiyorum. Şöyle beraber masada bakalım. Sen bu şirkette çalışırken aslında bu şirketi kuran insanın aslında bir amacına hizmet ediyorsun. Diyor ki bu kuruyor ve diyor ki farklı amaçlar olabilir. Ben insanların örnek veriyorum. Ulaşım problemini çözeceğim. Mesela bir araba şirketi kuruyor. Ve aynı zamanda kendi yani genel olarak insanların şurada bahsetmiştim ya, insanların e, ulaşım problemlerini çözüyorken kendisinin de mesela maddi problemlerini çözüyor. İyi bir para kazanırsa sonuçta maddi problemlerini çözmüş oluyor. Şimdi böyle bakarsan sen şimdi o şirkette çalıştığın zaman en nihayetinde burada bu insana, bu şirkete, bu kuruma hizmet etmiş oluyorsun. Şimdi bunda eğer ki hani sen de amacın, onun da amacı birse bir sıkıntı yok. Ama mesela düşünsene amacına, hizmetini, amacını sevmediğin, hedefini sevmediğin bir yerde çalışıyorsan. Ne için çalışıyorsun? Mesela parayı buradan değil başka bir yerden bir şekilde Allah'ın izniyle çalışabilirsin. Rızkı veren Allah en nihayetinde.
Veya mesela kendin bir iş kurmak istiyorsun, bir proje yapmak istiyorsun. İşte çok güzel mesela dünyadaki, örnek veriyorum, Um, ulaşım problemine deva olacak diyeyim, yine ulaşım olsun. Ama bunun için hiç çalışmıyorsun. Ama dedim ki mesela günde sekiz saat, on saat birilerinin işi için çalışabiliyorsun. Elbette hani burada gerçekten zorunluluktan onu falan kastetmiyorum. Lütfen beni burada yanlış anlamayın. Ama şu var ki arkadaşlar, kendi hayatlarımız için, kendi amaçlarımız, kendi hedeflerimiz için çalışabilmeliyiz. Bundan da öte bu hayatta neden var olduğumuzu sorgulayabilmemiz gerekiyor. Hayatta oradan oraya savrulan yapraklar değiliz. Oradan oraya savruluyoruz, oradan oraya gidiyoruz. Ömür böyle geldi, hayat böyle geçti insanları değiliz lütfen. Böyle olmamamız, olmamamız gerekiyor. Tamam. Şimdi şunları biraz şöyle sileyim ya da. Ee, ve devam edelim. Lütfen genel ve özel amaç dikkat edin. Şimdi çözümü biraz konuşalım, tamam mı birlikte? Umarım bu zaten bu kısımlar sana fayda yaratmış. Şöyle geçeyim hemen, daha silmekle uğraşmayayım. Şimdi çözüm. Lütfen dikkat et. Dikkatini toparla. Bir kağıt kalem al. Ee, yaz. Veya bunun yerine yürüyüşe çıkıp ses de kaydedebilirsin. Yani iki türlü de bu kaliteli bir şekilde, güzel bir şekilde düşünmene vesile olacaktır. Bir kağıt kalem alıp yazman. Bu arada kağıt kaleme gerek yok. Yani telefonda yazabilirsin. Yazman yeterli. Ee, ve şu iki soruyu cevapla. Tamam. Hayatta neden var oldun? Bir bu. Tamam. Hayatta neden var oldun? İkinci kısımsa hayatta gerçekleştirmek istediğin üst amaç ve hedefin nedir? Lütfen. Yani bu sorulara cevabın belki üç sene içerisinde yavaş yavaş oluşacak ve üçüncü senenin sonunda diyeceksin ki <laughs> kalp oldu. Ee, bunu beklemiyordum bu arada, planlı yapmadım. Üçüncü sene sonunda böyle olacaksın. <laughs> Kalp olacaksın üçüncü senenin sonunda. <laughs> Bunu silmeyeceğim. Bunu bir yere koyacağım arkadaşlar. Bunu burada dursun. Üçüncü senenin sonunda böyle olabilirsin. Ve dersin ki iyi ki bu soruyu düşünmeye başlamışım. İyi ki Emre'nin o videosunu izlemişim. Ve şu an istemediğim işlerle çalışmak, istemediğim bölümü okumak, istemediğim bir hayat tarzı yerine cesareti elime almışım, kendimle yüzleşmişim, kağıdı kalem elime almışım ve ses veya sesi yürüyüşe çıkıp sesimi kaydedip kendimle konuşmuşum. Neden var olduğumu, hayatta gerçekleştirmek istediğim üst amaç ve hedefin ne olduğunu sorgulamışım diyebilirsin. üç sene sonunda kalp olabilirsin. Veya zaten bu sorgulamanın sonunda olabilirsin. Yani belki bu bir sana kafanda bir yerle bir şeyleri e, dank ettir, öyle bir ifade vardır ya. Ve şey yapabilirsin. Yani hatta şuraya bire koyayım ya da şurada dursun. Ve bir anda belki bir hafta, bir ay içerisinde, belki birkaç gün içerisinde bunlara cevaplar bulabilirsin. Elbette ikiye geçiyorum. Elbette bu sorulara hemen cevap bulamayabilirsin. Özellikle yıllardır kendini uyuşturduysan, burası kritik bir kısım. Yıllardır kendini uyuşturduysan için ile, iç ruh halin ile, zihin dünyan ile, ruh durumun ile bağını kesip bilinçsizce oradan oraya savrulduysan Merak etme. Kendinle konuştukça kapılar açılabilir. Devam et. İyi bir yolda ilerliyorsun. Sonuçlar seni mutlu edebilir. Arkadaşlar gerçekten kendinizle konuşmak, kendinizi anlamak. Çünkü kendimiz dediğimiz şey sürekli her saniye değişir. Sürekli değişiyorsunuz arkadaşlar aslında. Stat-, statik değilsiniz. Sürekli olarak ilerliyorsunuz. Durağan değilsiniz yani. Sürekli olarak ilerliyorsunuz aslında. Bir saniye önceki sizle, bir saniye önceki, bir, iki sa-, bir saniye sonraki siz aynı, aynı insanlar değilsiniz. Bir şekilde bir şeyler öğreniyorsunuz. Bir şekilde bir şeyler üzerinize geliyor diyeyim. Şimdi burada şuraya gelmek istiyorum. Kendinizle konuştuğunuz zaman gerçekten bu günde on beş dakika ayırabilirsiniz, on dakika ayırabilirsiniz. Nelere nelere vakitler ayırmıyorsunuz değil mi? Bence herkesin bir on beş dakika, yarım saat, bir saat ayıracak vakti vardır diye düşünüyorum ki bir iş yaparken de bunları yapabilirsiniz. Bunlar sonuçlar sizi mutlu edebilir, tamam mı? Şimdi ben bir örnek olması kendi hayatımdan bahsedeyim. Örnek olması adına şunu sileyim. Ee, ben, haya-, ben bu hayatın bir sınama olduğunun bilinciyle en ufak seçimlerime kadar en iyi şekilde yapma niyetiyle yaşıyorum. Olabilecek herkese ise hayatlarının daha iyiye gitmesine yardımcı olmak adına kendi alanımda çalışıyorum. Mesela genel olarak ben inançlı bir insanım ve bu dünyanın bir sınama olduğunu bilincindeyim bir Müslüman olarak. Ee, Kur'an'a dayalı bir insan olarak bir sınama olduğunun bilinciyle en ufak seçimlerine kadar en iyi şekilde yapma niyetiyle yaşıyorum. Yani ben diyorum ki şu an burada dediğim herhangi bir sözcüğün bile, mesela şurada dikkat edin, şurada bile mesela verir yerine verebilir demeye çalışıyorum. Yani her düşünüyorum, detayları düşünmeye çalışıyorum. Yani diye-, diyeceğim herhangi bir seçimin, herhangi bir şeyin güzel olmasını istiyorum. Karşıya güzel yansımasını istiyorum mesela. Bu genel bir amaçtır. Yani hayatta nerede olursam olayım, şu an video yapayım, farklı farklı yerlerde bulunayım, fark etmez. Ben genel olarak bu hayattan sonra bir hesaplaşmanın olacağını ve diğer hayatımın burada yaptığım seçimlerin sonucunda yaşayacağımı, diğer hayatımın burada yaptığım seçimlerin sonucunda yaşayacağımı biliyorum. Allah'a Allah'a ve Kur'an'a inandığım için. Ve en genel, en, en genel hayatta neden var oldum amacı bu. Bir sınama için. Bu aslında ben buradaki cevabımı Kur'an'dan alıyorum. Kur'an'da e, bu hayatın bir sınamı için, sınamı için aslında gönderildiğimizi anlayabilirsiniz. Çünkü Kur'an'da da genel hatlarıyla söylüyorum. Kimin kim, kimin kimden daha iyi işler yapacağını sınamak için size gönderdik gibi. Yani kelimeler değişebilir arkadaşlar. Genel olarak alın. E, bu gibi bir ayet vardır. Yani kimin kim hangi hanginizin daha iyi işler yapacağını görmek için belki bu daha yakındır. Ama buna bu ayete bir bakın. Açık, açık Kur'an sitesi var. Oradan lütfen girip bakın. Yani ben burada cevabımı yaşadıklarımla, okuduklarımla, deneyimlediklerimle yaşayıp geri bildirim alıp üzerine düşünerek ben buraya vardım. Annem babam böyle diye, toplum çevre böyle diye, o bu şöyle diye buraya varmadım. Şimdi ikinci olarak da mesela özel, mesela burası genel olarak alabilirsiniz. Hayatımın genel amacı. Özel olarak da olabilecek herkese ise hayatlarının daha iyi gitmesine yardımcı olmaktan kendi alanımda çalışıyorum. Mesela şu an video üretiyorum, içerikler paylaşıyorum. Hayatını daha iyi nasıl yaşayabilirsin, en iyi versiyonu nasıl geçebilirsin? Bu alanda ulaşabildiğim herkese yardımcı olmak istiyorum. Genel amacım daha genel kalır. Belki özel amaçlarım değişebilir, daha kartlaşabilir, yoğunlaşabilir değil mi? Daha doğru ifadeyle yoğunlaşabilir, daha doğru ifade olabilir. Böyle, böyle ilerliyorum.
Şimdi bir kez bulduğunda kolları sıva. İnşallah bu da sana bir örnek olur. Bir kez bulduğunda kolları sıva. Bir şekilde arkadaşlar yavaş yavaş sorguladıkça kendinizi ve bu süreçte de lütfen eylem alıp farklı konuları denemeyi ihmal etmeyin. Bir konular denedikçe neleri sevmediğinizi gördükçe neleri sevdiğinizi de görebilirsiniz. Ve o şekilde sizi ve bu arada şuna dikkat etmek istiyorum. Hayatta özellikle özel amacınızı belirlerken hem zihninize hem de kalbinize, bununla ilgili bir videom da vardı. Ee, aklan, aklan ve kalben diye. Ee, bu, buna, bunun benzeri konulardan da bahsediyorum içeride. Lütfen oraya bak. Yanlış söylemeyeyim. Çünkü aslında mantık şu. E, hem zihninize hem kalbinize sinen, yani sinen olayların peşinden gidin. Sinen durumların peşinden gidin. İsterim. Tamam mı? Ee, mesela bu amaç dünyadaki açlık sorununu bitirmek gibi üst bir amaçtan maddi bağımsızlığını kazanmaya kadar olabilir. Bu amacı belirledikten sonra da o amaca ulaşmak için kısa, orta ve uzun dönemli planlar yap. Büyük amacı giden küçük hedefleri de belirle. Kendi amaçların için çalışıyorken hiç olmadığı kadar keyifli, keyifli hissedebilirsin. Şimdi mesela sen ben dedim ya burada olabilecek herkesi hayatlarının daha iyi gitmesine yardımcı olmaktan kendi adıma çalışıyorum. Mesela böyle bir özel alanda, e, özel alanda böyle bir genel, hani özelde genel bir ifade belirledim dikkat edersen. Tamam. Ee, şimdi mesela örnek veriyorum. Benim kısa dönem düşünmem lazım. Ben mesela bunu nasıl yapabilirim? İnsanlara sosyal medyadan ulaşabilirim. Tamam. Sosyal medyadan ulaştıktan sonra ben insanlara bunu nasıl yapabilirim? Video üretebilirim. Tamam. Videoyu da daraltayım. Ben bugün nasıl bir içerik üretebilirim? Bak gördüğünüz gibi bir videodan bugün hangi içeriği üreteceğime kadar geldim. Bence güzel oldu. Pro- soruların varsa bu konular hakkında lütfen e, yorumlardan yaz, konuşalım, fikirlerini belirt video ile ilgili. İnşallah diğer videolarda da görüşelim.